Ve onların bu çalışmalarına çok önemli katkılar sunacaklar.
Saygı duruşuna ve ardından
Hayat boyu öğrenme faaliyetleri belki de eğitim öğretim faaliyetleri içerisindeki en önemli bileşenlerden bir tanesi. Ki bugün bunun çok önemli bir örneğini yaşıyoruz. Gerçekten belki de dünyada ve ülkemizde son dönemde baktığımızda tarımın çok büyük bir hareketlenme yaşadığına şahitlik ediyoruz. Ve önümüzdeki zamanlar tarımla da ilgili çok önemli zamanların olacağını işaret ediyor. Bu durumda hayat ve öğrenme kurumlarımız buradaki çok önemli bir konuyu fark etmiş. Belki de dağ yöresinde bu verimli topraklarda belki getirisi en yüksek olan yaban mersini ve goji yetiştirici ile ilgili önemli bir açığı tespit edip bu alanda buradaki insanımızın, halkımızın yetiştirilmesiyle ilgili çok önemli bir kurs organize etmiş. Tabii bu çok önemli bir kurs. Neden? Çünkü buradaki insanlar bu alanda yeteneklerini ya da bilgilerini, becerilerini geliştirdikçe belediyelerimizin de desteğiyle bu alanda hem aile ekonomilerine katkı sağlamış olacaklar hem de belki de çok önemli bir alanda özellikle yaban mersini yetiştiriciliğinin çok önemli olduğu bir noktadayız.
Hem Büyükşehir Belediye'mizle hem diğer kurumlarımızla burada ekonomik düzeyi, yetiştiricilik düzeyini geliştirmek için çeşitli çalışmalar yapmaktayız.
Gerçekten çok güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. İlçem adına bu işin mutfağında bulunan başta ilçe müdürlerim olmak üzere değerli kaymakamımızın refakatinde il müdürlerimizin desteği, Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle çok güzel bir program organize ettik. Kendilerine yürekten teşekkür ediyorum ilçem adına.
Ayrıca 232 saatlik bir eğitim aksatmadan yerine getiren ve sonunda da 21 tonluk ilk etapta bir nihayete ulaştıran İlçe Tarım Müdürümüzü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzü tebrik ediyorum. İlçemiz ekonomisi adına az önce kıymetli protokolün bahsettiği gibi önemli bir gün olduğunu düşünüyorum. Ben de kendim çiftçi bir ailenin çocuğu olduğum için bu kıymeti yakinen hissediyorum. Katma değeri yüksek olan ürünlerin yetiştirilmesini Türkiye genelinde doğru buluyor ve bu politikaya yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Töreni bilinçli tarım ve bilinçli fidancılıkla yapılacak işlemler bizim için çok önemli. Bu ülkenin üretime ihtiyacı var. O yüzden sertifika programını tertip eden İl Milli Eğitim Müdürümüze, İl Tarım Müdürümüze, Büyükorhan Belediye Başkanımıza, Kırsal Kalkınma Daire Başkanımıza, Sayın değerli kardeşimize de, Düşünsel Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biz Büyükşehir olarak sizlere kapımız ve gönlümüz her zaman açık. Ne zaman isterseniz bir telefon kadar yakınız. İnanın belki bir Büyükorhan Belki bir Harmancık, belki bir Karacabey, belki bir Mustafa Kemal Paşa'nın köyündeki en ufak bir problem bizim için çok büyük problem olarak görüyoruz ve çözüm üretmek için çalışıyoruz. Bugün bu fidanlarla ilgili yapacağımız çalışmalar, tarımı özendirme ile ilgili yapacağımız çalışmalar bizim şahsımıza çok şey getirmeyecektir. Ama bu yöreye çok büyük katma değer sağlayacaktır. Tekrar sizden rica ediyorum. Büyük şehirlerde hayat var ama bence ilçelerimizde, köylerimizde daha büyük bir hayat var.
Büyükorhan Kaymakamı Sayın Furkan Öztürk yapılan çalışmalar.
Öğrenme kurumumuz ve hayat boyu öğrenmedeki arkadaşlarımız böyle bir kursa iştirak ettikleri için, kendilerini geliştirdikleri için olmuyor. Bana verilen bilgilere göre burada
Evet.